Evet dostlar, bugün size çok sevdiğim kitapları göstereceğim. Bu Dedem ve Ben. Bu çok büyük bir felsefi kitaptır. Davut Tunçbilek'ten, Davut Dede'den şuradan gösterili görünüyor. Hatta ek olarak Davut Tunçbilek dedemizden bak, eski Datça mıydı, çarşı mıydı? He, doğru, çarşıdan onun kendisini gördüm. Onun kitaplarından bunu aldım. Hatta bakın imzasını aldım. POYRRAZZ Ali kardeşime sevgiler. Sevgiler falan yazıyor burada. Şimdi bu kitaba geçelim. Kum Kurdu. Bu da Asa Lind'den yabancı. Böyle çok güzel bir kitap. Kum Kurdu diye bir kurt varmış. O sonsuza kadar yaşayan bir kurt. Bir kız arkadaşlığı olduğu arkadaşını anlatıyor. Ne ekersen onu biçersin gibi bir kitap. Bir de benim en sevdiğim seri Köpek Adam. Böyle çizgi roman. Şöyle. Şöyle bir seri. Onun başka bir kitabı da var bende. Yine Davut Biklay'den Kedi Çocuk. İşte en duygusalı bu. Çok aslında biraz, aslında değildi. En duygusalını aslında az önce gösterdiğimde. Çocuğunu korumaya çalışıyor. Monoton kişilik. Bu da benim Suudiş'ten aldığım bir kitap. Kedi Çocuk. Bu da yine bir köpek adam. Bir tane daha köpek adamım var ama Pirarın tanrısı neyse. Evet arkadaşlar. Videonun burada bittiğini sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Benim bir de bilim çocuk dergilerim var. Böyle. Bir insanın beyni olan donanım biliyorsunuz kediler sıvı mıdır diye birçok soruyu cevaplamak için böyle kitaplar. Böyle şey. Bir de böyle çok güzel bir çizgi roman kısmı var.
Bir de süpersonik varmış. Sesten daha hızlı uçaklar. Ve videoya like atıp abone olup olmamak konusunda özgür olduğunuz yine bu videoyu sevdiyseniz görüşürüz.